Bir gündemimiz daha var. Siyasi gündemimiz. Salt siyasi ama. İçine yargı vesaire girmeden konuşabileceğimiz gündem. Üstelik inanır mısınız kurultay? Kurultay ilişkin biz yargıyı konuşmadan, iptal kararlarını, durdurma kararlarını konuşmadan bir kurultay haberi yapabiliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi 39. Olağan Kurultayı'nın ilk gününde parti programını, tüzük değişikliğini, bunlara ilişkin mesaisini yaptı. Oy birliğiyle de değişiklikler kabul edildi. Şimdi diyeceksiniz ki ya hiç uzatma, bu değişiklikler nedir? Sandığa nasıl yansır? CHP'liler bundan ne anlar? CHP'li olmayanlar ne anlar? O gözle hazırlamaya çalıştık. Ha bu arada kurultayın açılış konuşması belki de CHP lideri Özgür Özel'in bu kurultaya yüklediği anlamı ifade ediyordu.
Cumhuriyet Halk Partisi baba ocağı.
Bugün sesi değil sözü yükseltmenin günüdür. Sözüne, sesine, her birine ayrı ayrı saygı duyduğum sizleri saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. Hepiniz hoş geldiniz. İyi çalışmalar diliyorum.
CHP'nin 39. olağan kurultay mesaisi başladı. Kurultayın ilk gününde yeni parti programı oylandı. 17 yıl sonra değiştirilen parti programı ve tüzük oy birliğiyle kabul edildi. 60 olan parti meclisi üye sayısı 80'e çıkarıldı.
Malum 19 Mart sivil darbesi, 19 Mart yargı darbesiyle birlikte bambaşka bir sürece girdik.
Açış konuşmasında verdiği mesajlarını CHP lideri Özel 19 Mart'tan sonra yaşananlara ilişkin konuştu.
Dilek Kaya İmamoğlu başta olmak üzere eşleri cezaevinde olan, babaları cezaevinde olan, evlatları cezaevinde olan aileler de burada. Çünkü nihai kurtuluşun ilk adımının bu salondan atılacağını biliyoruz.
Ankara Arena şimdi iktidar zamanı afişleriyle donatıldı. Seyircisiz gerçekleşen kurultayın ilk gününde kurultay salonunda 81 ilden kadınların hazırladığı Önce Adalet, Önce Hürriyet yazılı pankart asıldı. Kurultay salonunda yakın zamanda hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek ve eski Genel Başkan Altan Öymen'in fotoğrafları da yer aldı.
Seçme seçilme hakkına ve seçtiklerine sahip çıkan, Cumhurbaşkanı adayımıza ve iktidar kadrolarımıza sahip çıkan kadınları yürekten alkışlıyoruz. Hepsinin emeklerine sağlık.
Kurultayda tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu da yerini alırken CHP'nin eski genel başkanları Hikmet Çetin ve Murat Karayalçın da hazır bulundu. 7. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun davet edilmesine rağmen kurultaya gelmemesi dikkat çekti.
Anayasa Mahkemesi'nin önemini, AİHM kararlarının anayasal bağlayıcılığını ve bunun bundan sonraki süreçte nasıl güvence altında olacağını konuşacaksınız. Birilerinin vergiyi tabana, siyaseti tavana yaymışken verginin tavana, siyasetin tabana nasıl yayılabileceğini konuşacaksınız.
CHP lideri Özel konuşmasında seçim barajı ve siyasi partilere yapılan hazine yardımına değindi.
Bu çökmüş sisteme karşı umudu örgütlemek için yola çıktık. Bunun için demokrasiyi konuşacağız, hukuku konuşacağız.
Demokrasinin önündeki en büyük engel olan seçim barajını konuşacağız. Sadece belli partilere yapılan hazine yardımının nasıl siyasetin toplumsallaşmasının önünde engel olduğunu ve bunu nasıl aşacağımızı konuşacağız.
Özel sandığı işaret etti.
Esas meselenin her şeyden kurtulmak için iktidar olmak, iktidar olmak için Türkiye'nin önüne, Türkiye'nin sorunlarını çözecek hem kadroları hem programı çıkarmak. 100 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi bir kez daha kurtarır dedirtebilmenin esas yolunun bu çalışmalardan geçtiğini biliyorduk. Buradayız, sizlerle birlikteyiz.